Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. sekiz Nisan Cumartesi yine beraberiz. Ee, bugün endeksin seviyesine baktım. Ee, endeks analizinde bir değişiklik yok. Çünkü bölgenin içinde e, aynı analizin, geçen gün yaptığım analizin linkini aşağı bırakacağım. Aynı analiz soran arkadaşlar için geçerli olacak. Çünkü e, yatayda olduğu zaman e, herhangi bir seviye değişikliği olmadığı sürece arkadaşlar e, aynı analiz geçerli oluyor. Sadece burada bekleyen arkadaşlar için iki nokta vereceğim. Ondan sonra da üç hisse inceleyeceğim bugün. Çünkü hisse bazlı hareketlerin mevcut olduğu e, bir zaman dilimindeyiz. Çok da bekleyen hisselerde arkadaşlar var yorumlarda da gördüğüm kadarıyla. O yüzden bugün üç hisse diyeceğim. Bu üç hisse de Tüpraş, Petkim ve Kardemir D olacak. Ee, endekste dediğim gibi endeks analiz linkini bırakacağım. Aynı analiz geçerli izlemeyen arkadaşlar için. Çünkü seviye değişikliği olmamış arkadaşlar. dört bin yedi yüz seksenin altına da sarkma yok. Bahsettiğim bölgenin içinde bu bölgeden çıkması lazım demiştim. Ee, burada iki seviyeyi vereceğim. Niye vereceğim bunları? Kısaca <clears throat> sözümüzü tutalım yine de. Burada arkadaşlar trend desteği ve trend direnci arasında bir sıkışma söz konusu. Bu da size hareketin yönünü verecek. Takip etmeniz gereken sadece iki seviye var. Aşağısı için dört bin sekiz yüz seksen altı altı olumsuz, beş bin on sekiz üzeri de yukarı. Ee, aslında şu an mevcut analizde bu kadar e, basit takip edeceğiniz seviyeler. Bu iki seviyenin hangisinin kırıldığını takip etmelisiniz. Kırılınca da zaten e, sert bir kırılım olacak. Bu yüzden aşağıda dört bin sekiz yüz seksen altı, yukarıda da beş bin on sekizi şimdilik takip etmeniz şart. Bu seviyeler değiştiği an tekrar endeks yorumunu detaylı şekilde anlatacağım. Ee, birkaç gün önce yaptığım endeks yorumu fiyat aynı olduğu için, aynı yerlerde bölgede olduğu için hala geçerli. Şimdi gelelim Tüpraş'a. Tüpraş'ta çok soru geldi. Hocam bölünme oldu. İşte e, sayılar değişti, değerler değişti. E, analiz şimdi çöp mü? E, bu nasıl olacak vesaire gibi tüm sorularınızı şimdi Tüpraş'ta e, cevaplayacağım arkadaşlar. Bir önceki videoda şöyle alırsak e, kısaca size özetleyeyim. Gördüğünüz değerler fiyat da dahil hepsi arkadaşlar kısaca yediye bölündü. Yani burası neydi?
Ee, daha önceki videolarımızda dört yüz doksan iki yirmi dörtte açıp bakabilirsiniz. Bunu yediye böldüğümüzde de yetmiş otuz iki değerini verdi. Fiyat ve seviyeler hepsi yediye bölündü. Aslında e, değişen, teknik seviyelerde değişen hiçbir şey yok. Sadece gördüğünüz tüm rakamlar yediye bölündü ve aynı analize devam ediyoruz. Kısaca açıklamak gerekirse bu şekilde arkadaşlar. Yani yedi yüz olsaydı bir fiyat yüz olacaktı. E, kısaca böyle düşünebilirsiniz. Şimdi tekrar e, analizimize dönelim. Bu değerlerle tekrar bir güncelleyelim istedim. Çünkü aklınızda soru işareti kalmasını istemiyorum. Yatay bölgemi çiziyorum. Yatay bölgem altta altmış yedi on, üstte de yetmiş yedi kırk bir. Şu an bu bölgenin içine fiyat girmiş bulunuyor. Buna e, dikkat etmek lazım. Yarın da bu bölgenin, pardon pazartesi de bu bölgenin içinde kapanış yaparsa bu bölgenin alt ve üst bant e, marjı açılır. Yatay bölge deyip geçmeyin. Yanlış anlaşılma olmasın. Burada yüzde onun üzerinde bir marj var. Yatay bölgenin özelliği ne dedik? Teknik analizde arkadaşlar görebileceğiniz hareketler. Bu bölgenin alt bandına kadar, daha sonra alt bandından üst bandına kadar pimpon topu gibi bu bölgede aşağı ve yukarıya bölgenin alt ve üst sınırına hareketler mevcut olacaktır. Yani yetmiş yedi kırk bir altında kalıcılık olursa yetmiş otuz ikiye yol açılır arkadaşlar. Bunu söyleyeyim Tüpraş'ta. Nedir bunun şartı? Bu bölgenin içinde eğer kalırsa, yani şöyle bir geri çıkış göremezseniz yukarı, yetmiş yedi kırk bir altı kaldığı her gün yetmiş otuz ikiye, onun kırılması da bölgenin alt sınırı olan altmış yedi ona gidecektir. altmış yedi onun özelliği ne? Buradan tepki alıp tekrar bölgenin üst sınırına fiyatı göndermesi mümkün altmış yedi onun. O yüzden bu bölgeyi size veriyorum. Bu bölgenin önemini ve olabilecekleri Tüpraş'ta size anlattım. E peki hocam panik nerede olunur? Yani sıkıntılı bir durum, korkulacak yer neresi diye soran arkadaşımız olursa diye ona da açıklayalım. E, altmış dört elli yedi son seviyen artık. altmış dört elli yedi altında kırmızı kapanışlar, kırmızı barlar, burada kalıcılık gördüğün an bu trend, bu trend arkadaşlar şu an yeşil üstte, turuncu altta. Bu trend tersine döner, yani düşüş trendine geçer. altmış dört elli yedi altı kalıcılık trendi düşüş trendine sürükler. Bunu söylemeden geçmeyelim, ne olur ne olmaz diye. Düşecek demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ben size senaryoları anlatmakla yükümlüyüm.
Peki hocam yatay bölgeyi konuştuk. Alt ve üst sınırını dedik. Biz ne zaman Tüpraş'ta yükseliş göreceğiz diyen arkadaşlarımız da olabilir. Onların da sorularını cevaplayayım. Bir kere arkadaşlar bu sarı bölgeden yani yetmiş yedi kırk birden bir kere çıkmalı. yetmiş yedi kırk birden çıkmalı. Peki hocam bu geçmişte bize demiştiniz ya, şimdi o bölgeyi de işaretleyeceğim size. Eski Tüpraş beni takip edenler bilir. Şu bölgeyi işaretlemiştim. Eski videolarda var. Yeni arkadaşlar açsın baksın. Buradan sonra atak sertleşir dedim. Ve sertleşir derken bunlar yüzde beşlik altılık marjlar değil. Burada bakın tahmini olarak ne kadar bir marj yakalanmış. yüzde on yedinin üzerinde bir marj yakalanmış. Yani atak sert atak dediğim benim bu marjları kastediyorum. yüzde on beş tire yüzde otuz marjlardan bahsediyorum. Hocam o marj nerede olur? Tekrar Tüpraş atağı nerede yapar derseniz işte arkadaşlar seksen beş yetmiş üzerinde burada gördüğünüz atağın benzeri gelecektir. Yani burada minimum yüzde on beşlik bir marj bekliyor. Fakat bunun şartı var. seksen beş yetmiş üzeri kalıcılık. Orası için de zaten e, dediğim gibi bir kere bu bölgenin üstüne atmalı ve karşılaşacağı önemli bir direnç seksen iki doksan sekiz. Bu dirençte e, satışlar, kar realizasyonları gelir. Bu direnci yukarı hareket halinde kontrol edeceksiniz arkadaşlar. seksen beş yetmiş geçilmedikçe buradaki hareketler tepki hareketi olarak kalıp tekrar alt desteklere gitmeye mahkum olurlar. Bunu söyleyeyim. Ona göre oyun planınızı kurmak ve oluşturmak size kalmış. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Petkim diyeceğim. Petkim de çok arkadaşım bekliyor biliyorum. E, Petkim'de hatta şöyle bir şey diyeceğim ilk önce. Düşüş trendinde olduğu için e, düşüş trendinin süresiyle ilgili e, bir iki veri vereceğim ilk önce. Daha sonra grafiğime döneceğim. Nedir bu trend analizi? E, trend süresi analizi. Düşüşte olan, şu an görüyorsunuz ayı trendinde bir hissenin geçmiş tüm verilerini alarak ne kadar sürede e, düşüş trendinden tekrar yükseliş trendine geçtiğini analiz ediyor. Burada da mevcut süre bakın on beş gün. Henüz çok taze ve yeni. Minimum trend değişim süresi yirmi yedi günmüş. Zaten minimum trend değişim süresine bile on iki gün var. Ortalama da şu ana kadar değiştiği elli altı günmüş. Yani ortalama seviyeye kırk bir gün daha var Petkim'de. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Daha sonra grafiğimizi açıyoruz tabi. Hiçbir zaman e, bu bize tek başına bir veri veya yeterli e, olmamalı. Bunu söyleyeyim.
Teknik analizden önce sadece ekstra bir bilgi olarak size vermek istedim. Çünkü burada anlatacaklarım için çok önemli arkadaşlar. Şimdi Petkim'de şöyle bir şey var. Bunu daha önce de söyledim. on dört doksan yedi üzerine atmadığı sürece Petkim'de yön aşağı olacaktır arkadaşlar. Bunu lütfen e, siz de bir yere not alın veya yazın. on dört doksan yedi üzerine çıkmadığı sürece fiyat yön aşağı olacaktır. Objektif yorumlamak gerekirse. Şimdi daha yakın seviyelerden bahsedeceğim Petkim'de. Petkim'de şimdi şu bölgeyi işaretleyeceğim size. Burası ne bölgesi hocam? Burası geçiş bölgesi. Daha önce işaretlemiştim. E bunun anlamı ne? Biz anlamıyoruz. Nedir bu? Bize anlatın derseniz. Arkadaşlar geçiş bölgesi hareketlerin sindirip tekrar aynı yöne, aynı yola devam etme bölgesidir. Yani buradan gelen hareketi görüyorsunuz. Bir düşüşün sindirilmesi ve buradan tekrar aynı şekilde devam etme bölgesidir. Şimdi bu bölgeden, yani bu yoruma, yorumun akabinde bu bölgeden eğer yükseliş istiyorsa Petkim yatırımcısı bir an önce bu bölgeden kurtulmalı ve çıkmalıdır arkadaşlar. Yani on dört kırk birin kesinlikle ve kesinlikle üstüne atmalıdır. Eğer ki bu bölgenin içinde gezinmeye devam ederse, bakın şu tarz yatay hareketler görürseniz on dört sıfır pardon on üç altmış ikinin kırılması ile bunun altında artık kapanışlar başlarsa arkadaşlar düşüş hızlanır, sürüklenir. Nasıl ki yukarıda atak başlar diyorsam burada da aynı analizin simetriği olur. Bunu söyleyeyim. on üç altmış ikinin altında bu bölgeye yatay devam edip altına kırılırsa on iki otuz dörde kadar bir ters marş oluşur. Bunu söyleyeyim. Bunun olmaması için ne olması lazım? Şurada çizdim. on dört kırk birin bir kere üstüne kesinlikle çıkmalı. Burada takip edeceğiniz bir sonraki seviyede on dört doksan yedi olacak. Neden? Bu seviye geçilemezse arkadaşlar tekrar bu bölgenin içine girme e, olasılığı doğuyor. Geçilirse ne olacak? Asıl önemli nokta bu. Burada trend sürelerini verme sebebim şuydu. Kısa vadede bu trend değişmeden on altı elli üzeri Petkim'de görünmüyor arkadaşlar. Trend çok taze düşüş trendi. Buraya ilk temasında trend direncine satışlar gelecektir. Bunu söyleyeyim. E, o yüzden trend süresini verdim. Belli bir zamanı tüketmesi lazım bu trendde.
Daha sonra e, on altı elli üzerine ancak bu zamanı tükettikten sonra çıkacaktır. Buraya ilk temasta kısa vadede buranın üstü gözükmüyor. Şimdi gel gelelim on dört doksan yediyi niye verdim ben burada? İşte on dört doksan yedinin üzerine attığı zaman bu bölgenin kilidi açılır. Yani neresi? on dört doksan yediden on altı elliye kadar bu bölgenin e, hareket marjı açılır. O yüzden önemli. Kısaca tekrar edelim. Yatay bölge işaretledim on üç altmış iki on dört kırk bir kaldığı sürece yön aşağı. on dört kırk birin üzerine kesinlikle atmalı fakat on dört doksan yediyi geçemediği sürece tekrar bu bölgeye girmeye mahkum. on dört doksan yedi üzeri kalıcılık başlarsa on altı elli yolculuğu mümkün ancak ve ancak öyle olacaktır. Şimdi Kardemir D diyeceğim son olarak. Burada da güzel noktalar var. Ee, diğer arkadaşlar da izleyebilir. Kardemir D elinde olmayan arkadaşların da izlemesi faydalarına olacaktır. Burada ilk gördüğüm nokta e, gap boşluğu nerede bu? on yedi kırk dokuzda. Şöyle işaretlemeye çalışacağım. on yedi kırk dokuzu denk getirebilirsek. Tam olarak denk gelmiyor. on yedi kırk sekiz. on yedi kırk dokuzu siz not alın. Neden? Çünkü fiyat buraya yaklaştıkça bu boşluğu doldurmak isteyecektir. Bu boşluk nasıl dolar? Bilmeyen arkadaşlar için gap boşluğu nasıl dolar? Şu şekilde çizmek gerekirse fiyatın buraya temas etmesiyle bu boşluk dolmuş olacaktır arkadaşlar ve bu boşlukta er ya da geç dolacak. Bunu mutlaka not edin. Planınızı buna göre kurun dedikten sonra daha yakın seviyelerden bahsetmeye başlayalım. Şimdi Kardemir D'de yatay bölgeden bahsedeceğim ilk olarak. Neresi? on yedi on yedi altta, on sekiz doksan üç üstte olmak üzere bu bölgenin özelliği nedir? Yatay bölge deyip geçmeyin. Burada yüzde ona yakın bir marj var. Hatta yüzde onun da biraz üzerinde. Bunu da söyleyelim. Bu bölgenin özelliği ne? Bu bölgede bir üst sınırdan on sekiz doksan üçten on yedi doksan dokuza kırılmasıyla on yedi on yedi ve buradan tepki almasıyla da tekrar on sekiz doksan üç hareketi bu bölgenin doğal içinde teknik analizin içinde olan hareketleridir. Bu bölgenin alt sınırına geldi diye düşüş paniği, üst sınırına değdi diye yükseliş coşkusu bu bölgede gereksiz olacak arkadaşlar. Buna e, dikkat edelim.
Peki hocam e, bu bölgenin tehlikeli olabilecek yeri neresi? Bu hissede ne zaman korkmam gerekir derseniz on altı elli iki. on altı elli ikinin altında artık kapanışlar görürseniz, burada kırmızı barlar yer etmeye başlarsa mevcut yükseliş trendinde olan Kardemir D ancak ve ancak bu şekilde tersine, yani düşüş trendine geçecektir. Nedir bunun şartı? on altı elli ikinin altında eğer kalmaya başlarsa fiyat kalacak demiyorum. Teknik analizde şartlar vardır. Koşullar gerçekleştikçe hareketler gerçekleşir arkadaşlar. Altı verdik. Yatay seviyeyi verdik. Bölgeyi verdik. Peki hocam yükseliş ne zaman olacak? Bize onu söyle. Nasıl olacak? Kardemir D'de on dokuz altmış yedi geçilmedikçe tüm hareketler, yani fiyat buraya geldi diyelim. Arı şöyle çizelim. Bu bölgenin üstünde kapanış olmadığı sürece tekrar yatay bölgeye girmeye mahkumdur. Yani tekrar on sekiz doksan üçün içine girmeye mahkumdur. on dokuz altmış yedi geçilmedikçe bu bölgeyi işaretliyorum. Kimse bana Kardemir D yükseliyordan söz edemez. Size de ederlerse ona deyin ki on dokuz altmış yedi altında yükselmeyecek. Bu bölge geçilmeden yükselişe bir teyit veya onay görmüyorum diye cevap verebilirsiniz arkadaşlar. on dokuz altmış yediden sonra kısa vade hedefi burada kalıcı olduğu sürece yirmi iki otuz sekize tekrar göz dikecektir Kardemir D. Bugün e, birkaç aksaklık yaşadım. O yüzden e, video geç gelecek. E, yapacak bir şey yok teknik analize dair. E, birkaç soruyu cevaplayacağım yorumlarda gelenlerden öncelikle. E, birincisi, sayı arttıkça yorumlara yetişmem gerçekten e, imkansıza yaklaşıyor. Siz de takdir edersiniz ki hisselere de öyle. E, yine düzenli olarak çekiyorum. Shorts'larda aralarda sıkıştırmaya çalışıyorum hisselerinizi. Yetişemediklerimi de pazar akşamları, yani yarın akşam Twitter'da paylaşmaya çalışıyorum. Vaktim olduğu sürece. Elimden geldiğince fazla e, hisse paylaşmaya çalışıyorum. Analiz etmeye çalışıyorum. Ama e, bunun için herkesin hissesine her gün yetişmem için e, bir, yani hepimizin bir arada olduğu bir platform, her gün beraber olduğumuz bir platform gibi e, bir şey lazım. O da şu an e, planlar dahilinde değil. Yetişebildiğim, analiz edebildiğim kadarıyla sizlere burada analizleri sunuyorum. Sorularınız oldukça cevaplıyorum yorumlarda. E, mutlaka sorun, saygı çerçevesi içerisinde. Twitter'da bulunmuyorum. Sadece analizleri paylaşıp YouTube'da yazılanları çıkıyorum. Bunu söyleyeyim. Twitter linki de açıklamalarda. E, bir önceki endeks ve borsa analizini de açıklamalara bırakacağım. Orada da seviyeler çok değişmedi çünkü.
Aynı analiz geçerli. Onu tekrar izleyebilirsiniz. Ee, yarın iki shorts video ile yine birlikteyiz. Ee, sevdiklerinizle e, hayırlı Ramazanlar ve iyi pazarlar diliyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar deyip görüşmek üzere.